Üç kişi sıcak tencere yemek için paralarını birleştirdi. Ancak hesabı ödemeye gelince Lucy, etten bir lokma bile yemediğini, sadece biraz sebze yediğini iddia ederek sadece çorba bazının parasını ödemek istedi. Eşit bölüşmenin ona haksızlık olacağını söyledi. Bu yüzden sadece 32 ödemesi gerektiğini belirtti. Annie ve Zoe ise kişi başı 114 ödedi. Annie bunu duyunca anında nutku tutuldu ama yine de Lucy'yi idare etmeye karar verdiler. Sonra Lucy telefonunun kapalı olduğunu söyleyerek arkadaşlarının onun yerine ödemesi için üstü kapalı bir şekilde ima etti. Fakat bu planı tam tersine döndü. Annie çantasından bir powerbank çıkarıverdi. Lucy'nin yüzündeki gülümseme anında dondu. Sonunda isteksizce 32'yi ödedi. Ancak hemen ardından öfkesini garsondan çıkardı. Garsonun su bardağını doldurmadığını söyleyip şikayet etmekle tehdit etti. Arkadaşları ise aşırı utanmıştı. Garson suyu doldurup tabakları topladıktan sonra Lucy tekrar sorun çıkardı. Garsonun tabağını izinsiz aldığını söyleyerek o yemeğin yenisini getirmelerini istedi. Yine şikayet etmekle tehdit etti. Açıkçası böyle bir müşteriyle karşılaşmak tam bir şanssızlık ama olay burada bitmedi. Lucy arkadaşlarının doyduğunu fark edince kalan etin israf olacağını söyledi. Başta aç olmadığını söylemesine rağmen hepsini kendisinin bitireceğini belirtti. Annie ve Zoe yine ona ayak uydurdu. Restorandan ayrıldıktan sonra Annie, Lucy'nin telefonum kapalı numarası yapması ve garsonu azarlamasının iğrenç olduğunu söyledi. Bu tuhaf arkadaştan sessizce uzaklaşmaya karar verdiler.